Ama ne haber?
İyi hamdolsun. Nasıl?
Tamam değil ya.
Sayın Valim, bu alanda bizim 5 metre genişliğinde, 20 metre uzunluğunda müzikli bir fıskiye sistemimiz olacak.
Tamam. Tamam.
Burada şimdi biz bir su doluluğu yakalayacağız. Fıskiye sistemini iki türlü yapabiliyoruz. Ortaya bir adacık yapıp üzerine 60 santim derinliğinde 5 metre eninde 20 metre uzunluğunda bir havuz yapıp yapabiliriz. Ama su boşken ve sel kesitlerinde etki edecek. Bir türlü de su dolduğu zaman suyun üzerine çıkacak güzel bir sisteminin üzerinde.
Betonarme bir havuz oluşturursak böyle çirkin bir görüntü olacak burada.
Oo yo.
Şöyle bizim dubalı sistemlerimiz var.
Yani dubalı biraz daha belki.
Şöyle plastik dubaları birleştiriyoruz. Şöyle suyun içinde yüzüyor bunlar. İstediğimiz zaman kenara çekebiliyoruz efendim bunları. Burada bizim fıskiye sistemlerimiz olacak. Bu görsel amaçlı bunu böyle yaptık. Dubalı sistem olursa daha mantıklı.
Temeliyle ilgili şeyimizi bitirdik. Balonu getirip montaj etmek kaldı tabiri caizse.
Sayın Valim, Özel İdare tamamıyla kontrol altında almış. 3 kontrolümüzle beraber günlük takip ediliyor.
Şuradan bakınca geniş.
Sayın Valim, 20 metre uzunluktaki alanda yeteri
Kontrol.
Hı hı.
kadar fıskiye sayımız var.
Hı hı.
Yeteri kadar pompamız da var. Örnek olarak bunları gösteriyoruz ya biz.
Hı hı.
Yani en geniş alanda gördüğünüz uzunluk 12 metre. Şu an Antalya'da bir otele uygulanmış kısmı. Bizdeki 20 metre olacak.
Hı.
Ve o şekilleri istediğimiz gibi değiştirebilecek, yazılımla istediğimiz şekilde tekrar güncelleyebilecek konumda olacağız.
Onu 20'ye 30'a çıkarabiliriz.
Evet.
3 tane kontrol arkadaşımız özel idare tarafından görevlendirilmiş. İnşaat, makina ve elektrik kontrolü olarak şu anda şantiyemizde her gün günlük kontrollerini yapıyorlar Sayın Valim. İmalatlar, projeler yerinde. Kadir Bey de takip ediyor kendisi.
İyi.
Sayın Genel Sekreterim de sağ olsunlar çok ilgileniyorlar.
Ya biz burayı inanın çok önemsiyoruz.
Zannediyorum ki proje bittiği zaman tüm söylediklerimizi kanıtlayacak bir ortada eser olacak Sayın Valim. Cazibe merkezi olacağını düşünüyoruz Sayın Valim. Geç kalmış bir proje Osmaniye için. İnşallah diğer projelere örnek olur.
Heyecanla vallahi bekliyoruz ya.
Biz de öyle Sayın Valim. Sayın Hocam.
O 4 milyon. Başka vermiş.